Şeyler koparmak için. Bir kısmı da devamlı şekilde memur sıfatıyla saraya bu gibi jurnalleri verirlerdi.
Karışmasına hiçbir milli fayda olmayan, kendi şahsı bakımından hiçbir fayda olmayan şeyleri dahi karışmaktadır. Çok büyük bir meraklı bir adam. Her şeyi öğrenmek isteyen, her sırrı çözmek isteyen bir adam.
Bütün sistemi François Georgeon'un söylediği gibi görülmeden görmek üzerine kurulu. Yani kendisi gizlenecek ama her şeyi bilecek. Her şeyi bilmek için de ancak bilgi kendisine gelirse ve o da işte jurnaller vesaire, ama tabii böyle bir şeyi başlattığınız anda işgüzarlık başlıyor ve o jurnaller gerçek bilgilerin ötesinde işte şunu ihbar, bunu ihbar, çıkar sağlama vesaire gittikçe böyle kontrol edilemez bir hale geliyor.
Diğer taraftan basın üzerinde sıkı bir sansür uygulanıyordu. Bu sansür daha çok siyasi görüşlerin dile getirilmesini önlemeye yönelikti.
Şimdi efendim bir kere 2. Abdülhamit devrinde basın yasaklarından bahsederken şuna işaret etmek lazım. Osmanlı Devleti'nde 2. Abdülhamit'ten önce de basın yasakları vardı. Abdülhamit devrinin basın yasakları hususunda bir özelliği veya bir farklılığı söz konusu değildir. Osmanlı Devleti'nde esas itibariyle siyasi kültüründe Osmanlı Devleti'nin siyaseti paylaşan bir tavır veya paylaşmacı bir siyasi tavır söz konusu değildi. Osmanlı Devleti'nde siyaset sadece padişahın ve ona tabi olanların imtiyazıydı.
Libya'daki Osmanlı arşivinde bir belge buldum. 200 tane Avrupa ve Mısır gazetesinin yasaklanması hakkında. Yalnız düşünebiliyor musunuz? Bir Herald Tribune veyahut da Alman gazeteleri, isimleri gayet garip gazeteler eski harflerle yazıldığı zaman onu oradaki zavallı hiç hayatında yabancı dil görmemiş memur çözmesi imkanı yoktur. 200 tane böyle ve şu tarihlisi yalnız yasaktır diye yazıyor. O tarihlisini nasıl anlasın adam? Latin harfini bilmiyor. Sonuç olarak bu sefer korkudan görevimi kaybetmeyeyim diye o memurlar hepsini yasaklarlar. Şimdi İstanbul'dan gelen talimatla şey çok farklıdır.
Ama oradaki memur da haklıdır. Bunun sonucunda çok garip bir yapılaşma olur. Bunun sorumlusu kimdir? O zaman devletin bütün yönetimin sorumlusu sayılan Abdülhamit'tir. Onun üzerine kalacaktır. Aynı şey kitap yakılması konusunda rastlanır. Hakikaten çok garip bir şeydir. Ha, doğrudan doğruya bunlar da Abdülhamid'in ne kadar rolü vardır ayrı mesele. Ama saltanatı döneminde tek devleti temsil eden güç sayıldığı için hepsi onun üzerine yıkılmıştır. Hiç çaresi yoktur. Onun için basın alanına girildiği zaman Abdülhamid'in kötülenmesi de engellenemez.
II. Abdülhamit, saltanatı sırasında yabancı gazetecilere çeşitli kolaylıklar sağlıyor, hatta maddi yardımlarda bulunuyordu. Bu yolla devletin zararına olacak haber ve yazıların yayınlanmamasını sağlarken, lehte yayın yapanları teşvik etmekte cömert davranıyordu.
Basın Osmanlı Devleti'nde Abdülhamit devrinde mali bakımdan desteklenmiştir. Bilhassa sadece iç basın değil, dış basında da İstanbul'daki arşivde birçok vesika var. Osmanlı Devleti'nin lehinde yazan insanlara, yazarlara büyük paralar verilmiştir. İstanbul'a geldikleri zaman yine ödüller, madalyonlar, kıymetli gümüş kutular verilmiştir. Bunların isimleri taltifat defterlerinde var.
Sultan Abdülhamit, gösteriş ve süsün hiçbir türünü sevmez, abartıdan ve aşırılıktan titizlikle sakınırdı. Bu yüzden giyimi sade ve teferruatsızdı. Haremde koyu gri renk elbiseleri tercih ederdi. Paltosu elbiselerle aynı renkten olurdu. Resmi günlerde ve törenlerde siyah yahut lacivert elbise ve palto giyer, aynı renkte boyunbağı kullanırdı. II. Abdülhamit erken yatıp erken kalkardı. Günlük çalışmalarına başlamadan önce sigara ve kahve içmek adetiydi.
Özel bir sigarası var. Tütün meraklısı, içki içmiyor. Ondan sonra halife sıfatından mugayip olduğu inancında olduğu için içki içmiyor. Alkolle alakası yok. <clears throat> Fakat sigara tiryakisi. Kendisi özel sigara yaptırıyor. Özel sigarasını ben gördüm. Ayşe Sultan gösterdi bana. Özel sigarasına Latin harfleriyle AH inisiyalleri vardı. Latin harfleriyle alt yaldızla yazılmış AH inisiyalleri vardı. Sigaradaki şeyler, tütünler teker teker yerleştirilmiş. Öyle kıyma tütünler değil. Yani sigaranın başında o zaman filtre yok biliyorsunuz. Yani sigaranın kuyruğundan ucuna kadar teker teker elle yerleştiriliyor sigara.
II. Abdülhamid'in Yıldız Sarayı'ndaki hayatı Kendi özel hayatının o çok disiplinli bir şeklinin yansıması olarak sürüyor. Sabah namazında kalkan, sabah namazından önce banyosunu alan, sabah namazını kıldıktan hemen sonra kahvaltıdan itibaren resmi yazışmalara bir ön hazırlık olarak okumaya başladığı ve mabeyne geçerek çalışmalarını sürdürdüğü bir dönem olarak önümüze çıkıyor.
Günün hangi saatinde olursa olsun selamlık harem ayrımı gözetmeden devlet yönetimiyle ilgili her konuyu dikkate alır, yakından ilgilenirdi. Günün getirdiği işleri önce Mabeyin Başkatibi ile görüşürdü. Mabeyin Başkatibinin görevi devlet saray arasındaki bürokratik akışı sağlamaktı. Resmi dairelerden gelen yazılar başkatiplik kanalıyla hükümdara sunulurdu. Bunlarla ilgili işlemler tamamlandıktan sonra yine başkatiplik dairesinden ilgili resmi makamlara dağıtılırdı. Sultan Abdülhamit saraya gelen tezkereleri okur ya da bir mabeyinciye okutur, daha sonra da kararını verirdi. Alınan kararların tezelden ilgili makamlara eksiksiz ve yanlışsız ulaşmasına özen gösterilmesini isterdi. II. Abdülhamit, öğle öncesi saat 11'e kadar mabeyinde resmi işlerle ilgilenirdi. Daha sonra hareme geçip öğle yemeğini yer, yatak odasındaki şezlonga uzanır, 15-20 dakika dinlenir ve selamlık dairesine geçerek sabahtan kalan işlerine devam ederdi.
Gene ilim adamlarını, din adamlarını, gazetecileri, sanatkarları, müzisyenleri şahsen kabul etmiştir. İkili olarak kabul etmiştir. Birkaç kişi bir arada kabul etmiştir. Bunlarla uğraşmıştır. Yani saray dışından kabul ettiği bir kimse mutlaka önemli bir kişi. Öyle padişahla bir nazırın dahi görüşmesi şey değildir. Kolay bir iş değildir. <clears throat> Daima ayakta kabul ediyor onları. Yani padişah bulunduğu salona birisi girdiği zaman ayağa kalkmaz. Kesin şekilde kalkamaz. Politika önler. Yani kesin asırların yığdığı bir şey, protokol önler bunu. Fakat ayaktaysa padişah ayakta kalır. Ayakta şey yapıyor, kalıyor. Siz diye hitap ediyor.
Sultan Hamit, kendine ayırdığı zamanın büyük bir bölümünü ailesi ve özellikle çok sevdiği çocuklarıyla geçirirdi.
Müşfik bir baba, çocuklarını seven bir baba. Ondan sonra çok yakınlaştım iki kızıyla. Beşinci kızı Şadiye Sultan, altıncı kızı Ayşe Sultan'la yedi kızı vardır. Altı da oğlu vardı. Altıncı oğlu Mehmet Abid Efendi ile çok yakınlaştı.
Akşam yemeklerinden sonra bahçeye çıkar, kendine yakın saydığı kişilerle yürüyüş yapardı. Zaman zaman da marangozhane ya da kütüphanede çalıştığı olurdu. Hareme geldiğinde ailesinden görüşmek istediği kişileri çağırır, sohbet ederdi. Hatta onlara piyano çaldığı da olurdu. Çok sesli Batı müziğine aşinaydı. Türk müziğine ise düşkün değildi. Şehzadeliğinde Avrupa'nın ünlü müzisyenlerinden piyano dersleri almış, hatta birkaç parça bestelemiştir. Yoğun ve sıkıntılı devlet işlerinden dolayı bu yeteneğini geliştirememişse de çocuklarının müzik eğitimiyle yakından ilgilenmiştir. Türk müziği eğitimi görmemiştir fakat Tamburi Cemil Bey'i saraya davet edip dinlemiş, saraydan uzaklaştırılan Hacı Arif Bey'i tekrar saraya almıştır.
II. Abdülhamit hep muhafazakar, mutaassıp bir padişah olarak bilinir ve o şekilde değerlendirilir. Ama II. Abdülhamit'in müzik tercihi tamamıyla alafrangıdır. Hatta Alaturka müziği II. Abdülhamit sevmez ve bunun da insana gam ve kasvet verdiğini ifade eder. II. Abdülhamit Alaturka'nın yakınından hiç geçmemiş bir padişahtır diyebiliriz.
We know he was very keen on music.
Müziğe de çok ilgi duyduğunu biliyoruz. İlginçtir ki Avrupa müziğini seviyordu.
Interestingly, he liked European music, he didn't like traditional Turkish music.
Klasik Türk müziğini sevmiyordu. Fakat onun müziğe duyduğu ilgi tüm çocuklarına bir müzik aleti çalmasını öğretmesinden anlaşılıyordu.
But his keenness for music is shown by the way in which he arranged for all of his children to learn to play an instrument.
Piyano, keman aslında çok büyük ilgi duyduğu enstrümanlardı.
Piano, violin. He was very keen indeed that they should make progress in music and learn to play it.
Müzikte ilerleme kaydederek enstrüman çalmayı öğrenmek için sabırsızdı.
Sultan Hamid resim yapar, özel marangozhanesinde sanatkarlık düzeyinde ince mobilyacılık eserleri üretirdi. Bunlardan Avrupa hükümdarlarına hediye olarak gönderdikleri de olmuştur.
Asıl hobisi marangozluk. <clears throat> Özel bir marangoz hanesi var Yıldız Sarayı'nda. Orada çalışıyor. Çok istidatlı. İnce marangozluk dediğimiz güzel sanatlara girecek derecede zarif mobilyalar yapmak. Ondan sonra hakikaten elinden çıkan kütüphaneler, yazıhaneler, işte orta masaları falan gibi şeyler, marangozluk eserleri çok değerli antikalardan sayılıyor bugün. Güzel şeyler, güzel parçalar, zevkli parçalar.
Atlara ve güvercinlere çok meraklıydı. Fırsat buldukça atları ve cins güvercinleriyle ilgilenirdi. Gençliğinde çok iyi bir at binicisi olmasına rağmen padişahlığında pek vakit bulamamıştır. Bununla beraber resmi törenler için saraydan çıkması gerektiğinde 4 atın çektiği arabasını bizzat kullandığı çok olmuştur.
He liked hunting. He would go on long expeditions into the Strandzha, right up into what is now Bulgaria.
Avlanmayı seviyordu. Istranca dağlarında bugün Bulgaristan sınırları içinde kalan kısımlara varan uzun gezilere çıkardı. İyi bir at binicisiydi.
He was a keen horseman, and also, I believe, a good shot.
Ve ayrıca onun iyi bir atıcı olduğuna inanıyorum. Yani fiziksel bakımdan güçlüydü.
So he was strong on the physical side. Obviously, after he became Sultan, he had very little opportunity to pursue these things.
Tabii ki sultan olduktan sonra bu uğraşlarını sürdürme fırsatını pek bulamadı. Fakat atlara ilgi duymayı sürdürdü.
Though he continues to take a great interest in horses. He
Bu konuyu amcası Abdülaziz'le İngiltere'yi ziyareti sırasında İngiltere'nin müstakbel kralı 7.
corresponded on the subject with the future king of England, Edward VII, whom he had met when he'd visited England with his uncle Sultan Abdulaziz.
Edward'a söylemişti.
Efendim hayvan sevgisinde benim büyük dedemden bir de kedi olarak çok severdi. Onun meşhur bir tane kedisi vardı. Büyük bir kedi. Ve o kedi Ağa Efendi derdi. O kadar büyük ki o kedi, ona ad takmıştı. Bizden tabii bu Ağa Efendi kedi Ayşe Sultan nakledildi bize.
Yıldız Sarayı'nda kalıcı sahne kurdurtacak kadar tiyatroyu severdi. Sarayda görev yapan bir tiyatro grubu vardı. İtalyan sanatkarlardan oluşan bu grubun repertuarı batılı yazarların eserlerinden oluşurdu. Ama yine de saray mensupları düşünülerek Mızıka-i Hümayun kadrosuna alınmış yerli sanatçıların oyunları da sahnelenirdi. Padişah çok çalıştığı ve